Bu oyun ne lan? Neyse dur. Çabuk, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ben ne oyununa girdim lan? Bu paralar ne işe yarıyor? Dış gibi. Ne haber? E ya. Lan bu ne? Bana ne yapıyorsun? Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Bana. <laughs> Hayır, hayır, kaç, hayır, koş. Hayır, bana ne? Dur. Yenildim. Bana ne, beni yetti. Şey. Muz bölümü evden kaçamak, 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 kaçamak. Aha, orada birini gördüm. <laughs> Bugün okula geç kalacağız. Ne haber bebek? Vay, ışıklar iki olmuşlar. Tamam. Banana iyi. Runnersız. Evet. Şimdi banana yok ve benim arkadaşım yok. Arkadaş işte gidelim. Arkadaşım. Buradayız. Buradayız. Koştum şu an. Lan gitsene malim malim elim gözüküyor. Git benim başımdan. Tık tık. <laughs> Şöyle şey oluyor. Muz nerede? Muzcuğum. Çünkü bir şef demek ki hem burada kusmuk var. Neden diyorsunuzsa söyleyeyim. Bir şef varmış ve burada yemek yapıyormuş. Yemeğini yaparken istemeden yazı muz eklemiş ama o muz zararlı muzmuş. Ve yemeğini yaptıktan sonra muzu yanlışlıkla zararlı muz koymuş. Ve bu zararlı muzu koyunca da adam fark etmemiş. Yemeğini yiyince birdenbire kendine bir şey olmuş. Kusmuş ve banana olmuş. Galiba hikaye bu. Çünkü ben bilmiyorum. Neden herkes kaçıyor lan? Banana nerede? Banana. Geç banana. Ha, banana, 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 git, git banana seni. Banana seni. Aa, gelsene, gelsene. Hop. Tırışt biletim. Hadi hemen. <laughs> Banana tırışt. Hayır, hayır, hayır. Git lan pis banana seni. Banana. Hayır. Ha.
Hayatın en ben malım. Tabii. Banana Eats. Saklan, saatten kurtul. Saatten kim lan? Saat. Kurban öldü. Ben bu prolarla gezeceğim çünkü çok pro galiba. Bu da noob, bu pro geziyor. Ben niye de alayım. Oo, kankam benim, gel. Uy uy uy. Tık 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 tık. Ha, what the hell? What? Koş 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 koş. Lan niye kesiyor beni? Yazığım ben. Oy. Ne? Tık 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 tık. Banana Eats. Nerede saklanalım ki biz? E şurada saklansak gözükür mü o zaman? Gözüküyor. Ah, neden benim yanımda doğdu lan bu? Gizli gelmesin. Bence şöyle. Hayır ya, nasıl olur ki?
Kurtulduk. Canım az ama. İyi güzel açılsak. Bye bye. Kazandık, kazandık, kazandık. Ben korkutmayın beni. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Afiyet olsun bana. Bir gözüktü. Geliyor. Vallahi geliyor. Muz koyacak şimdi. Kaymalık. Ben ona gitmeyeceğim çünkü gitti. <laughs> Çok korkuyorum. Evet şimdi. Şu an rahatız. Değil mi? Bana ne getirme lan üstümüze. Ne haber banana? <laughs> Ne? Niye her yer kusmuk lan? <laughs> Temizleyin lan buranı. Banana. Banana. Hayır, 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 hayır. <laughs> Mal. Banana, banana. Niye bize saldırmıyorsun, gidiyorsun? Banana. Aa, gelme, gelme. Gelme, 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 gelme. Lan niye hemen yiyorsun? Biraz hızlı ol. Banana. Hayır. Hayır, ben kaçacağım, ben kaçacağım. Ben kaçacağım, ben kaçacağım, ben kaçacağım, ben kaçacağım. Lan bu çok zor. Bu canım az, canım az, canım az. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Canım az. Ama bana ne? <laughs> Banana Pro'ymuş. İyi. Lan. Hayır, gelme, gelme, gelme. Gelmesene, gelmesene ya. Wow. Ben ne bileyim oradan gelecek. Hem de bu nasıl bir hitbox? Ben bu oyunu sevmedim. Ben bu oyuna çıkacağım ama video yapmam lazım bana.
Muz burada doğacak ona göre ben hemencik kaçayım çünkü bu <laughs> ben muzu trollemek benim. Muz burada değil, değil mi? Yok değil, tamamdır. Bura temiz şu an. Çünkü burada da olsaydı kaçacaktım. Şimdi abisinin gölleri. O ne lan? Hayır. Şu an iyice tüydük. Güzelce. Muzcuğum. Muzcuk. Muzcuğum. Muzcuğum. Aa, gel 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 gel. Muzcuğum. Muzcuğum. Aa, gelme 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 gelme. Muzcuk. Aa, <laughs> hayır, hayır, koş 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 koş. Türden türe girdim senin yüzünden Muzcuk. Nasıl oldu bu? Kaşınıyorum işte, bende günah, onda günah yok. Kaçına kaçacağız? Koş koş. Muzcuk gelsin. Bye bye Muzcuk. Bye bye. Trişti bre dom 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 yes. <laughs> Bye bye. <laughs> Kolaydı. Küçük kaşığı. Sevdim. 150 altın. Tamamdır, tamam tamam, geç geç. Tamamdır, o zaman video bitti dostlar. Görüşmek üzere. Umarım kulağınız ağrıdıysa burada Play Google sorunudur. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.